무궁화 꽃이 피었습니다.
Bu sesler nereden geliyor ya? Poyraz ablan nerede? Elif. Aa, dans ediyor burada ya. Elif. Aa. Elif ne oldu sana? Aa, bu nasıl bir dans ya? Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa, Squid Game kızının sesi değil mi bu? Kızım cevap versene. Elif ne oluyor? Elif.
Ay anne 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 Squid Game kızının büyüsüne şey yaptım.
Kızım ne oluyor sana? Ne yaptın?
Bulaştım.
Nasıl yani?
O bana sihir yaptı. Rüyamda öyle yapmıştı. Ben de uyandım böyle yapmaya başladım.
Ay Elif ya. Kızım rüya görmüşsün Elif, abartma ya. Squid Game kızının ne işi var burada?
Anne kulağıma sesleri geliyor. Ben de hemen dans etmeye başlıyorum.
Aa, ne kadar garip ya. Elif sen kötü bir rüya görmüşsün anneciğim ya. Hiçbir şey yok ama bir şey söyleyeceğim. Bana da geliyordu az önce biliyor musun Squid Game kızının sesleri.
Anne bana...
Bir dakika ya, balkonda biri mi var acaba ya? Önce bir balkona bakayım. Bakayım şöyle. Hayır, hiç kimse yok balkonda. En iyisi içeri gelelim anneciğim ya. Hiç kimse yok burada, baksana.
Bana bak, bana bak.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne oldu biliyor musun?
Aa, ne oldu?
Sükürün kızı aşağıda bana bunu fırlattı, bomba.
Ne?
El bombası.
Elif ne diyorsun anneciğim?
Baksana.
Baksana baban ne diyor?
Hay.
Ay bomba mı? Ver şunu, ver ver ver.
Baksana.
Bir ver bakayım bana.
Al vallahi bomba.
Bomba mı? Bomba gerçekten de.
Aşağı fırlattı ya.
Squid Game kızı mı attı?
Evet.
O tarafta mı?
Of, o taraftan attı bana ya, ödüm koptu ya.
İnanmıyorum.
Anne biz de bu tarafa bakıyoruz.
Ah.
Sesler doğru muymuş yani?
Anne bana yine sesler geliyor.
Poyraz bu bomba anneciğim, ne yapacaksın bunu?
Anne bana yine sesler
Ben çok
Bir
geliyor.
korktum var ya.
saniye.
Kocaman bir şey dolapta fırlattı ya.
Gelin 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 gelin, bir şey söyleyeceğim size. Çabuk çabuk. Elif.
Anne bana yine sesler gelmeye başlıyor.
Bir şey diyeceğim. E, aa, Elif yapma anneciğim.
Ben dans ediyorum.
Ay gene kapıldı büyüsüne ya.
O neydi öyle ya? Of.
Squid Game kızının dansını yapıyor yine.
Of.
Anneciğim. Aa, baksana onun dansını yapıyor. Elif. Aa, şunu gözlerine bak, gözleri de kaydı. Elif ne oluyor? Ay bir şey diyeceğim, bunu mu yedirsem acaba Elif'e?
Ay anne. Ay ay.
Kızım iyi misin? Ay gene kendine geldi ya. Bir şey diyeceğim. Bir baksana, bu bomba değil galiba. Bir şey diyeceğim, bu şeker mi acaba?
Bomba.
Sihirli bir şeker mi?
Aa.
Aç bakalım neymiş o? Elif baksana, bu şekere benziyor anneciğim ya.
Tut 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 tut.
Bir baban açsın bakalım şunu. Ya Squid Game kızının şekeri ise?
Tam ben burada başını açtım.
Elif.
Bana fırlattı, ben tuttum.
İnanmıyorum. Hadi gel biz balkona gidip bakalım.
Ama bak.
Tamam mı?
Açayım mı?
Sen bir aç bakalım onu. Oradan değil, hayır hayır. Bir dakika, ver bana, ver ver.
Tamam şöyle üstte açıyorum bak.
Açtın mı? Hadi aç bakalım, evet.
Açayım mı?
Neymiş bu ya? Squid Game kızı bize ne gönderdi?
Bu ne ya? Bana bak, içinde bir şey var.
Bir dakika bir bakayım şöyle.
Bu ne ya?
Bir dakika, dökme hepsini, dökme dökme. Dökme hepsini, dökme.
Merak ettim, dur dur, bu içindeki ne?
Aa.
Bomba mı o yoksa? Sihirli bir şey çıktı içinden.
Anne.
Bir dakika.
Aa.
Elleme. Ay bu ne?
Gel bak, dur dur.
Elif bomba bu galiba kızım, dur.
Neden?
Dur.
Sakın bunu yemeyin anneciğim.
Ben yerim.
Bir dakika.
Elif o ne? Ay bu ne böyle, çok gizemli bir şey. Verme Poyraz'a, niye veriyorsun? Eyvah. Elif o neymiş anneciğim?
O ne Elif?
Neymiş bu kızım?
E bu anne bu şeker.
Ciddi misin? Peki bu ne? Şu tozuna bakalım. Bir dakika bu neymiş? Ay Poyraz ayağımı kırdın ya.
Bana bak, bu nasıl bir şey?
Elif sen ne yapıyorsun? Elif yeme o kadar.
Bunu nasıl yapmışlar bomba gibi ya?
Baksana bombaya benziyor gerçekten de ya. Elif iyi misin anneciğim? Tadı nasıl? Aa yine dans etmeye başladı bu kız. Elif ne oluyor? Eyvah Squid Game kızının büyüsüne kapıldı yine. Ya bari ağzındaki şu bombayı ver ya. Elif versene şunu. Ay ağzından da vermiyor bombayı. Eyvah ne yapacağız? Nasıl çözdüreceğim ben bu kızı şimdi eski haline? Durmuyor şimdi de. Yine dansı yapıyor Elif. Elif iyi misin? Eyvah. Sesler geliyor. Elif kendine gel. Kesinlikle balkonda bu bombayı geri istiyor. Eyvah yere düştü elimden. Hemen babası al şu bombayı çabuk çabuk balkondan aşağı atalım. Elif ne yapıyorsun?
Elif'e, Elif'e sıvı bir şey vereyim de kendine gelsin ya.
Nereye gitti o ya? Nereye gitti? Hayır hayır balkona gidiyoruz, hiçbir şey verme.
Bana bak. Elif'e sıvı bir şey vereyim kendine gelsin.
O da ne öyle?
He?
Elindeki ne öyle?
Bu benim yeni malzemem.
Eyvah bu ne böyle?
Bu benim çantam, tamam mı? Arabada geziyorum.
Eyvah bu da ne böyle?
Vereyim mi?
Nereden aldın bunu ya?
Buradaydı.
Orada mıydı?
Evet. Arasana şunu.
Hayır orada olmaz. Elif ne yapıyorsun?
Ay ay anne.
Elif ya ay kendine geldin mi sonunda? Çıkar şunu ağzından ya.
Bitti.
Bu ne böyle kızım, bomba gibi şeker.
Bitti.
Ay bir de Elif yiyor bunu ya.
Bak.
Nerede o şeker? Bunu da içine koyacağım. Bu da içinde kalsın. Sesleri duyuyor musun?
Yine balkona gelmiş bak.
Nereden geliyor? Hadi gidiyoruz çabuk, önüme düşün, çabuk balkona gidiyoruz.
Oradan. Ben gelmiyorum.
Koş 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 hadi balkona gidiyoruz.
Ben, ben, ben burada bir şey yiyeceğim.
Balkona bakalım.
Balkondan sesleri geliyor, gel gel gel.
Koş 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 koş. Nereden geliyor acaba bu sesler? Elif orada mı?
Bilmiyorum. Anne aşağıda sesleri geliyor, bir de böyle benim danslarımı yapıyor.
Ne diyorsun anneciğim? Sen çabuk içeri geç. Ben hemen bakıp geliyorum. Elif içeri geç, Poyraz gelmesin. Ben hemen bakıp geliyorum. Çabuk çabuk çabuk. Bakalım Squid Game kızı bu defa aşağıda ne yapıyormuş?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Gerçekten de dans ediyor. Bizim binaya doğru geliyor. Elif duyuyor musun?
Ne geliyor, ne geliyor?
Squid Game kızı.
Buraya geliyor.
Evet binanın içine doğru girdiğini gördüm. Ya sen niye aldın o bombayı? Ya tuzak kurduysa bize Elif?
E sen aç dedim bana.
Ay keşke açmasaydık ya, pişman oldum ya.
Allah Allah.
Anne ne binanın içine gelirse ne yapacağız biz şimdi?
Elif bir şey diyeceğim. Hemen şu taraftan bakacağım, tamam mı?
Ben şimdi Elif'i kursa götüreceğim. Nasıl götüreceğim?
Eyvah mecbur mecbur çıkıyorsunuz dışarı.
Ben inmiyorum, ben inmiyorum. Ben inmem.
Mecbur çıkacaksınız dışarı anneciğim.
Ne yapacağız?
Gitmesem.
Yapacak bir şey yok. Hayır ne demek gitmesem mi?
Onu nasıl göndereyim?
Ben şimdi kapıyı açıp bakacağım, tamam mı?
Sen daha önce onu nasıl gönderiyordun?
Ben merdivenlerden gizlice bakıp geliyorum. Beni burada bekleyin, tamam mı?
Tamam bekliyorum inşallah.
Eğer oradaysa bombayı atıp geliyorum. Ver bakalım bana o bombayı.
Bomba Poyraz'ın elinden gözünü
Hii, Poyraz ver onu. Poyraz ver onu, vermem lazım. Squid.
Ay vermiyor ya.
Hayatta vermez.
Ne yapacağım şimdi?
Vermez.
O diğer ekşi şekeri ver.
Asla vermez.
Çabuk onu vereceğim. Diğeri var ya hani senin gösterdiğin az önce. Onu ver bakalım. Hemen bakalım merdivenlerde mi?
Ama bu bana özel.
Ver ver, yapacak bir şey yok.
Ben bunu arabama koyuyorum ya.
Ya yapacak bir şey yok.
Allah Allah.
Ver artık, eve doğru geliyor.
Ama Elif. Ama bu benim arabamda duruyor.
Elif alsana şunu babandan.
Bu benim özel şey, sihrim.
Ver ver Elif ver. Ben şunu hemen verip geleceğim. Beni bekleyin burada, tamam mı?
Tamam biz de geliyoruz.
Ya biz de geliyoruz, duramayacağız.
Gel Poyraz.
Bir dakika bir dakika o zaman ses çıkarma. Tamam mı? Elif burada bekle beni. Elif duyuyor musun? Siz burada bekleyin, tamam mı? Ben hemen bakıp geliyorum.
Niye? Biz de görelim.
Bir dakika.
Sesler geliyor.
Sesler geliyor.
Poyraz kaç.
Kaç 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 Squid Game sesleri geliyor.
Elif kaç, Elif kaç, Elif kaç.
Ben gizlice bakıp geleceğim.
Elif kaç.
Galiba kapının önünde. Hemen bakıyorum. Sakın gelmeyin. Acaba burada mı? Önce şu diyafondan bakayım, aşağıda mı? Eyvah, yoksa kapının önünde mi? Orada hiç kimse yok. Kesinlikle yukarı çıkmış, buradan geliyor sesleri. Bakalım orada mı?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Eyvah! Squid Game kızı kapının önüne gelmiş. Bombayı geri istiyor.
Ben bombayı atıyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Aşağı mı atayım?
Evet aşağıya at. Aynen öyle.
Direkt aşağı atacağım ha.
Aynen direkt aşağıya gönder onu. Hemen onu görüp de gitsin ya. Kapının önünde bekliyor.
Bak ben burada duruyordum, öyle atıyorum. Atıyorum bak.
Tamam hadi at bakalım bir.
Ya patlarsana.
Ya patlarsa patlasın ya. İçinde hiçbir şey yok ki zaten. Ne yaptın? Kap <gasps> Ses geldi. Kapat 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 kapat. Kapat. Eyvah eyvah. Aldım acaba bombayı Elif? Bayağı da bir ses geldi. Ne yapacağız? Elif.
Valla ben diğer balkona gidip bakıyorum. Acaba Squid Game kızı aldı mı?
Nereye gidiyorsun? Elif.
Ha.
Kızım gitme anneciğim. Gitme gitme. Bir şey söyleyeceğim Elif. Aldım acaba. Çık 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 ben de bakayım. Bir çık bakayım orada mı? Görünüyor mu? Ee, yok.
Hayır.
Eyvah. Gitti mi acaba? Ne dersin?
Anne kapı.
O ses neydi?
Anne kapı kapandı.
Eyvah ne oluyor? Eyvah Elif burada mı kaldık biz? Ne yapacağız Elif?
Anne çok soğuktu.
Eyvah donduk burada ya. Gel gel gel. Babanı çağıralım hemen. Babanı çağır. Baba baba diye bağır.
Baba!
Açsın kapıyı hemen.
Baba!
Ay duymuyor mu bizi? Vur cama vur. Çağırsana.
Baba!
Kilitli kaldık de.
Kilitli kaldık. Ay.
Ay açıldı.
Açıkmış açık.
Ay açık mıymış Elif, ödümü kopardın. Hadi gir içeri gir gir, görünmüyor zaten. Poyraz'ı da alın içeri. Poyraz yürü yürü, Squid Game kızı geliyor.
Bak sen gel o gel, sen gel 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 gel.
Ay ben gidiyorum. Elif koş koş koş.
Gel.
Ne oldu ne oldu?
Arkadaş Elif yok, Elif Poyraz yok.
Şaka yapıyorsun.
Neredeler?
Ağlama sesleri geliyor bir yerden.
Aha. Aha gördüm.
Ağlıyorlar, bir şey mi oldu? Baksana nereye gitmişler. Elif. Elif niye ağlıyorsun?
Aa, Elif ne işiniz var orada anneciğim ya? Baksana ne kadar uzaklaşmışlar bizden ya. Ormanda kayboldu Elif'le Poyraz. Bebek arabasını bırakmış, kardeşini alıp gitmiş. Elif buraya gel.
Anne anne.
Elif neredesiniz siz anneciğim?
Ay anne ödüm koptu.
Siz neredesiniz? Sen, sen niye kardeşini alıp da gittin?
Anne burada kaldık. Kaybolduk, çok korktum.
Tamam, niye bizi bırakıp gittiniz? Bak şimdi Poyraz yüzünden değil mi? He? Poyraz mı başını alıp gitti?
Hı hı, ben Poyraz'ın peşinden gittim. Bir yandan bu geçide geçtik.
Eyvah eyvah, hemen çıkmamız gerekiyor.
Anne önümüze köpek gelecek diye çok korktum.
Yok anneciğim, burada köpeğin ne işi var ya? Bak telefon da yanındaymış. Niye beni aramadın?
<laughs>
Aklına gelmedi mi?
Kamera açık kalmış.
Aa, kapat kapat anneciğim, kapat. Hadi gel gidiyoruz buradan, gel gel gel. Bak babam Poyraz'ı zorla getiriyor anneciğim ya.
Anne biliyor musun ormandan sesler geliyor.
Şaka yapıyorsun.
O taraflardan böyle sesler geliyor. <laughs> Diye sesler, kahkaha sesleri.
Aa, ne diyorsun? Hemen çıkalım buradan, gel gel.
O yüzden çok korktum ben.
Hadi gel gel gel, hemen çıkalım. Elif sesler geliyor diyor oradan.
Ne sesi?
Bilmiyorum ne tarafa doğru gideceğiz.
Cadı, cadının gülme sesi geliyordu.
Yok anneciğim, cadının burada ne işi var ya?
Aşkım canım burada ne iş var ya burası?
Yok yok, hadi çıkıyoruz.
Burası bir şey.
Burası botanik bahçe anneciğim. Çok büyük bir yer ama kaybettim size. Hadi hemen gidelim ya, bak bebek arabası orada.
Anne az önce değişik bir geçitten geçtik biliyor musun biz Poyraz'la?
Poyraz'ı oturtalım gidelim. Hadi biz de gidelim oraya, gel. Gel biz de oraya gidelim.
Böyle ka- üstü kapalı böyle yapraklarla dolu.
İnanmıyorum. Aa, çiçeklere bak.
Aa!
Elif çok güzel. Bir şey diyeceğim, bunlar sihirli olabilir.
Orada.
Bu çiçekler bu mevsimde.
Sakın koklamayın, herkes ağzını kapatsın.
Evet, sakın koklamayın.
Kim aşağıda ağaçlar.
Hadi gidiyoruz.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Evet.
Bu taraf sihirli taraf, tamam mı?
Evet.
Bastığın zaman kayboluyorsun.
Buraya, evet, buraya gizemli bir yere
Ne? Şaka yapıyorsun.
Şimdi bak şimdi Poyraz'ı
gidiyorsun.
Aa, nereye gidiyoruz?
kucağıma aldım.
Biz de, sen de, sen de gel
Sen gelmiyorsun.
Nasıl?
anne, sen de gel.
Şöyle biz Elif gel.
Aa, ben inanmıyorum size
Elif gel.
Hayır annem de gelsin.
ya. Tamam, önce siz gidin bakalım.
Elif önce biz gidelim.
Ay ama sen korkarsın diye kahkaha sesleri geliyor.
Hadi beraber gidelim o zaman, gel. Tamam hadi.
Hadi. Biz gidiyoruz o.
Aa, gidiyorlar. Aa, inanmıyorum. Gerçekten sihirli geçitmiş burası. Beni bırakıp da gittiler ya. Ben de gideceğim arkalarından, çok korkmaya başladım. Hadi bakalım. Şöyle içeri doğru atladılar. Ben de deneyeceğim. Bir, iki, üç. Ay ben de geldim buraya ya.
Yine mi sen ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Niye beni bırakıp gittiniz? Biz nereye geldik böyle?
Anne ben anne diye bağırdım.
Allah Allah, gelmedin.
Neden gelmedin yanıma?
Duymadım. Elif duymadım anneciğim.
Gelmedin.
Gerçekten duymadım. Bir şey diyeceğim. Orada ne var?
Göl.
Çok güzel görünüyor.
Baksana.
Ne duyduğuma göre bu telefondan inceledim. Yani kendi telefonumdan inceledim.
Neyi inceledin anneciğim?
Ee, bu bu şey şey neydi, gölün etrafında sihirli şekerler varmış.
Şaka yapıyorsun. Elif onlar yalandır anneciğim. Doğru değildir. Hadi gel bakalım, gel gel.
Hani internette internette haberde de çıktı.
Hayır anneciğim, zannetmiyorum. Ay burası ne kadar güzel, bakar mısın? Burayı korumaya almışlar anneciğim. Çok eski. Hiçbir şekilde ellenmiyor.
Evet.
Yasak zaten.
Çok güzel.
Hadi gel gel, tehlikeliymiş zaten.
Şu ağaçlara bakar mısın?
Gitme oraya. Elif nereye gidiyorsun?
Anne bir şeyler gördüm gerçekten, alıp geleceğim.
Elif gitme diyorum sana.
Anne anne
Aa Elif elindekiler ne? Sen neler buldun burada?
Bak bunları buldum. Bunun da kapağı açık.
Hii, İnanmıyorum Elif, bu ne böyle? Yeme yeme anneciğim, yeme.
Oo.
Yeme bir dakika. Bir bakayım şunlara ya, bunları nereden buldun?
Ay hepsinin renkleri farklı.
Aa, İnanmıyorum.
Bak anne göstereyim mi?
Bu sıvı ne işe yarıyor acaba? Şunu içsek mi acaba Elif? Acaba bizi nereye götürecek?
Ben bunu içeceğim.
Deneyelim mi?
Ben bunu içeceğim.
Dökülüyor bir yandan da. Tamam sen onu iç, ben de bunu içiyorum.
Hı?
Hadi bakalım şimdi acaba nereye gidiyoruz? Bir, iki, üç.
Anne nereye geldik biz?
Ne oluyor ya?
Baksana.
Dev gibi bir tane kütüğün üstüne çıkmış Elif'le babası.
Poyraz nerede?
Poyraz nerede? Yok artık, Poyraz orada mı kaldı yoksa?
Aha orada bak, elinde bir şey var, gördüm.
Poyraz yok. Nerede?
Bak elinde bir şey var, bak bak.
Poyraz sen ne yapıyorsun orada? E, Poyraz gel gel gel.
Gördün mü?
Oğlum gel buraya. Poyraz elinde bir şey var onun. Eyvah. Onu kim verdi Poyraz'a? Bakayım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Gelsenize buraya. Çabuk çabuk gelin buraya. Poyraz bu ne? Aa baba diyor. Bunu kim verdi sana bu şekeri? Elif baksana.
Ne oldu?
Burası kesinlikle gizemli
Aa,
Ne oldu?
ya.
evet.
Bir sürü değişik şekerler var baksana.
Anne bu neden bu kadar çok ince?
Aa.
İnanmıyorum, çok güzel.
Yay.
Hii, rengarenk.
Baksana şuna.
Elif aç bakalım bir tane de sen ye.
Anne burada bir şey gözüküyor.
Bir şey diyeceğim, aynı anda yiyip gidiyoruz buradan.
Haydi.
Hadi bakalım. Kesinlikle yok eden şeker bu. Bir tane Elif'e. Bir tane bana. Turuncu ver bana. Ben turuncuyu seviyorum.
Sen gelme.
Nasıl gelmeyeceğim?
Sana sana bu kadar yeter.
Aa, bu ne? Kabuğunu verdi. Olmaz olmaz.
<laughs>
Hayır ver. Evet bir tane Poyraz'a verdin. Şimdi sen de al bakalım bir tane.
Al Poyraz.
Aynı anda atıyoruz ağzımıza, tamam mı?
E bana
Hadi.
Bakalım nereye gideceğiz?
Hadi. Bir, iki.
Bir, iki, üç. <gasps> Nereye geldik?
Biz nereye geldik?
İnanmıyorum. Gizli bir geçit burası.
Bu ne ya?
Elif buradan geçecek miyiz?
Aa.
Aa geçiyorlar bile. Poyraz sen de koş koş koş. Acaba burası nereye gidiyor?
Aa, burası ne güzelmiş ya.
anne bu geçidin sonunda karşımıza sihirli bir yer çıkarsa ne yapacağız?
Hadi geç bakalım.
Ya bir şey çıkmaz ya, yürüyün ya.
Gel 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 bakalım anneciğim.
Ne kadar korkuyorsunuz ya.
<gasps> İleride bir ağaç var.
Aa, şuna bak.
İnanmıyorum. Püsküllü püsküllü. Elif gitme gitme.
Bu ne?
Elif bir dakika.
Bu ne ya?
Ay hemen koşuyorlar, şunlara bak ya.
Poyraz koş.
Ne kadar gizemli bir ağaç bu böyle. <gasps> İnanmıyorum.
Anne bak ben tepeye çıktım.
Aa bu ne böyle? Elif ne yapıyorsun orada?
Aa.
Buraya doğru gel. Gel gel.
Anne ben gidiyorum.
Ay gidiyor Elif. Bu ağaç ne kadar güzel ve ama çok da gizemli duruyor. Elif neredesin?
Yani buradayım.
Göremiyorum seni. Neredesin? Aa Elif.
Ya anne buradayım.
Kızım neredesin? Ay buradalarmış ya.
Ay.
Gelin gelin çıkalım buradan gelin.
Ben çıkıyorum.
Gizemli yemişler. İnanmıyorum, sihirli yemişler var burada. Zehirli bunlar, kesinlikle zehirli, bunları biliyorum ben. Elif neredesin? Gel gel. Hadi gidiyoruz.
Anne.
Aa ne oluyor ya? Elif'in sesleri geliyor.
Ne oldu?
Elif ne oldu?
Ne oldu?
Anne ay.
Aa bir şey gördü bu.
Anne oradan sesler geliyor. Ha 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 diye bağıran sesler geliyor.
Kızım ne diyorsun?
Ya yürü ya.
Kim bağırsın ya?
Ay hemen buradan gidelim böyle.
Şuna baksana, şu ağaçların güzelliğine
Ha
Ay biz nereye gitsek acaba? Burası çok büyük bir yer ya. Kırmızı ağaç. Gördünüz mü? Koş. Koş koş koş. Şuna bak Elif. Kıpkırmızı bir ağaç gördüm. Çok güzelmiş. Peki biz nasıl gideceğiz buradan? Aa, oturma yerleri yapmışlar buraya. Elif baksana. Çok güzelmiş anneciğim.
Anne kalemin yanına gidelim.
Kalem mi? Ne kalemi? Burada kalem mi var?
Kalem. Evet anne, büyük büyük bir kalem var, bir de kalem tıraş var.
Yok artık. Aa, oraya gidelim o zaman. Şuraya baksana ne kadar güzel oturma yerleri yapmışlar.
Anne şeker var mı buralarda?
Ben yoruldum.
Onu, onu yiyip oraya gidelim.
Tamam Elif bakalım. Ay bu ağaç çok güzelmiş Elif, bakar mısın? Elif sarı ağaç. Elif sarı ağaç.
Nerede?
Bak bak bak. Bana bak. Bak ileride gördün mü? Ay sapsarı bir ağaç da orada var. Orada bir tane ev var. Gizemli bir ev var orada, gördün mü?
Anne.
Elif o ev kimin acaba? Anneciğim baksana eve.
Cadı mı?
Hadi koşalım. Koş koş gidiyoruz. Hayır buraya buraya. Elif buraya gidiyoruz. Eyvah Elif gitti. Elif ben gidiyorum. Ben gidiyorum, korkmaya başladım ya.
Anne çok eski bir ev.
Gerçekten mi? Hadi gel babanı çağıralım, belki içine gireriz.
Anne villa villa villa.
Hii, villa mı orası? Gel gel babana söyleyelim. Koş koş. Hadi gel.
Baba villa gördüm.
Elif bir tane villa gördü dev gibi. Gidelim mi? Baksana şurada bir ev var.
Vallahi benim yerim güzel.
Hadi o zaman ben de burada oturacağım. Ben de gitmiyorum.
Yani bence şu bak bir, iki, üç oturak da yapmışlar.
Otur. Hadi oturalım biraz.
Poyraz'ın otağı da var. Gel Poyraz.